Arkadaşlar, sevgili dostlarım, bir sonraki durağımız Malatya Zafer Turizm. Malatya güzide ilimiz olan Malatya'nın güzide firmalarından Zafer Turizm. Zafer Turizm'in videosunu çekiyoruz. Aracımızın dış bölmesine bir bakalım. Ustacığım, bagaj açık kalsın. Aracımızın dış bölmesine baktığımızda fazla bir e, desen görünmemekte. Sabit bir görünüşe sahip. Aracımızın şimdi bagaj kısmına bakalım.
Termosları göster.
Aracımızın bagaj kısmına baktığımızda çok geniş olup eşyanızı rahat bir şekilde koyup güzel bir yolculuk yapacağınız bir kapasiteye sahip. Arabamız, aracımızın arka tarafına geçelim. Aracımızın arka tarafına geçtiğimizde gördüğünüz gibi elektrik aksamını görmektesiniz. Kaptanım, bu ne, ne işe yarıyor bu?
Televizyon amfisi.
Televizyon amfisi. Anladım. Teşekkürler kaptanım. Şimdi arkaya geçtiğimizde arkaya geçtiğimizde fazla bir desen görünmemekte. E, sabit bir görünüşe sahip. Sevgili dostlarım, Zafer Turizm'in müşteri numarası dört yüz kırk dört yirmi iki kırk dört. Bir de e, Zafer Turizm'in e, biletini almak istiyorsanız obila nokta com sitesine girip biletinizi alabilirsiniz. Şimdi aracımızın içine doğru geçelim.
O, ben de televizyon amfisi dedik ya. Bu televizyonun elektrik sistemi.
Sevgili dostlarım, aracımızın içine doğru geçtiğimizde e, aracı, gördüğünüz gibi bizi bir e, personel bölmesi karşılıyor. Bir de sevgili dostlarım, her firmanın aldığı kurallardan biri olan dezenfektan e, Zafer Turizm'in aracında da var ama temizlik aşamasında olduğu için şu an burada değil. E, bu gördüğünüz e, muavin kardeşimizin yolcularına e, anons yaptığı mikrofon. Şimdi içe doğru geçelim. Bu gördüğünüz yer buzdolabımız. Aracımızın e, küçük ufak bir buzdolabı.
Soğuk içecekler
E, soğuk ve içeceklerinizi koyacağınız bir buzdolabı.
Arkasında su buzdolabı var.
Kaptan, e, kaptanlarımızın e, aracı sürdüğü kokpit kısmı. Sevgili dostlarım, bu gördüğünüz kaptanımızın yolcularına anons ettiği mikrofon sistemi. Tamam kaptanım, duydum. Sevgili dostlarım, e, şu an gördüğünüz gibi aracımız te, e, yok. E, gördüğünüz gibi aracımızın bagaj kısmı geniş olup se seyir halindeyken rahat bir şekilde çantanızı e, koyacağınız bir kapasiteye sahip.
Şimdi koltuklar arasındaki mesafeyi test edelim. Koltuklar arasındaki mesafeyi test ettiğimizde gördüğünüz gibi e, rahat bir şekilde yolculuk yapacağınız bir alana sahip. Te- Televizyonlarımız e, on inç özelliğine sahip olup U S B girişi var. Yani şarj, şarjınızı koyabileceğiniz, yani telefonunuzu şarj edeceğiniz bir yer. Burada gördüğünüz gibi sevgili dostlarım, burada gördüğünüz gibi iki yüz yirmi volt şarj yeri var. Yani şarj aletlerinizi getirip cep telefonlarınızı, bilgisayarlarınızı, tabletlerinizi şarj edeceğiniz bir yer var. Şimdi arkaya doğru geçelim. Arkaya doğru geçtiğimizde e, gördüğünüz gibi üç renk, özür dilerim, iki renk üzerinden dizayn edilmiş bir koltuk rengine sahip. Burası gördüğünüz gibi e, büyük bir buzdolabı. Yine meşrubatınızı, suyunuzu koyabileceğiniz bir buzdolabı. Sevgili dostlarım, Malatya Zafer Turizm hakkında şu bilgileri vermek istiyorum. Malatya Zafer Turizm'in elli, elli adet mi otuz adet aracı bulunmakta. on on beş ile servis yapmakta ve pandemi süresi içerisinde Malatya Zafer Turizm'in aldığı kurallar şunlardır. Her seferin başında ya da her seferin sonunda araç dezenfektan ile temizlenip yolcularımızın sağlığını tehlikeye atmayacak şekilde temizliği yapılmaktadır. Ayrıyeten yola çıkıldığı zaman Malatya Zafer Turizm maske vermekte, dezenfektanla elleri temizlemektedir. Otur, şimdi kuralları, oturma kuralını anlatacağım size. Sevgili dostlarım, her firmada olduğu gibi Malatya Zafer Turizm'de de aile kan bağı ve soy isimleri birbirlerini tutan aileler bu koltukla bu koltuğa oturabilirler. Ama tek kişilik bir tek kişi yolcu yap, tek kişiyseniz eğer yolcu yap, yolcu yani özür dilerim, yolculuğa çıkmak istiyorsanız ya bu koltuğa oturacaksınız ya da bu koltuğa oturacaksınız. Çünkü sonuç itibariyle bir koltuk boş kalmak zorunda. Sosyal mesafe kuralına uyması gereken bir durum. Sevgili dostlarım, Malatya Zafer Turizm kaptanlarına teşekkür ediyorum. Bana bu video çekmek için imkanı sundukları için. Malatya Zafer Turizm kalitesini göstermek, göstermiş durumda. Araçlarının yeniliği, yeni yaptığı yatırımlar sayesinde hizmetini sunmakta. Malatya Zafer Turizm'le yolculuk yapın, hiz, e, huzurlu bir şekilde yolculuk yapın. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz değerli takipçilerimiz bu videoyu sunduğum için e, kendime yani çok siz değerli takipçilerim beğenirse sevinirim. Ve yorum kısmına da hangi firmaların videolarını çekmemi istiyorsanız belirtirseniz ben de o firmaların videolarını çekeceğim e, yorumlar dahilinde. Bu videomu beğendiyseniz eğer like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum.